Bugün birlikte Süleyman Demirel Demokrasi ve Kalkınma Müzesi'ndeyiz. Burası, Türkiye'nin yakın tarihine ışık tutan, önemli ve özel bir mekan. Demirel'in hem kişisel hayatını hem de ülkemizin demokrasi ve kalkınma yolculuğunu anlatan geniş bir alan. Müzeyi gezerken insan sadece tarih değil, o tarihin arkasındaki emekleri ve hayalleri de hissediyor. Müze, modern ve ferah bir külliyenin içinde yer alıyor. İsterseniz, adım adım ilerleyelim. İlk olarak, Süleyman Demirel'in kişisel eşyalarını görmek mümkün burada. Elbiseleri, kullandığı eşyalar, hediyeler. Her biri, onun hayatından küçük ama anlamlı kesitler sunuyor. Ayrıca, fotoğraflar ve belgelerle dolu bölümler var. Bu belgeler sadece Demirel'in siyasi kariyerini değil, aynı zamanda Türkiye'nin gelişim sürecini de gözler önüne seriyor. Müzenin en etkileyici yanlarından biri de büyük kitap ve gazete arşivi. Yaklaşık 46 bin kitap ve 42.000'den fazla süreli yayının yer aldığı bu arşiv, tarih meraklıları için adeta bir hazine. Burada, dönemin siyasi atmosferini, toplumsal gelişmeleri ve Demirel'in o dönemki düşüncelerini daha iyi anlamak mümkün. Gezdikçe anlıyorsunuz ki burası sadece eski eşyaların bir araya geldiği bir yer değil. Burada aynı zamanda Türkiye'nin demokrasi mücadelesi, kalkınma çabası ve halkın değişen hayat hikayesi anlatılıyor. Demirel'in azmi, vizyonu ve hayalleri her köşede hissediliyor. Bana kalırsa, bu müze geçmişle bağ kurmanın yanında geleceğe dair umut vermeyi de başarıyor. Tarihi iyi kavradığınızda, geleceği şekillendirmek daha mümkün oluyor. Bu yüzden böyle müzeler çok değerli. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de benimle birlikte bu anlamlı yolculuktan keyif aldınız. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.